Merhabalar, soru cevap serimize devam ediyoruz. Baş parmakla alakalı sorular var. Çok uzun baş parmaktan ne anlamalıyız? Nasıl olması daha iyidir? El ve yüz okumada uzuvların orta boyut, itidal, ölçülü olmaları daha iyi ve müsbet mana verir. Aşırı küçük ve aşırı büyük uzuvlar daha menfi manalara yakın manalar içerir. Tabi diğer birleşimleri de önemli. Ama uç bir şey yapacaksa kişi iyi olarak da kötü olarak da mutlaka standart dışı bir büyüklüğe veya küçüklüğe sahip olmalı. Sıra dışı işler yapacaksa ama ortalama bir yaşamda çok ağır badirelere girmeksizin bir hayat istiyorsa o organların da orta vasatı tutturması istenilir. Nasıl daha iyi olmalıdır? İyiden kasıt nedir? Size göre iyi olan çok mücadeleye gerek duymadan bir yaşam sürmektir. Ama başkasına göre iyi olan mücadele içinde çok çalışarak çok büyük başarılar elde etmektir. Kimisi için de iyi olan budur. Çok büyük başarılar elde etmek bazlı bir iyiye cevap verecek olursak Fatih Sultan Mehmet burun yapısı. Burun yapısı ortalamanın üstünde bir yapıya ve büyüklüğe sahip. Zorlu bir hayat, çok kolay bir hayat değil. Sürekli çalışmak zorunda, sürekli talim yapmak zorunda olduğunuz bir hayat. Hedef üzere yaşadığınız bir hayat. Bu ise istenilen, evet, sivrilikler olmalı. Bazı astandart organlar olmalı. Uzuvlar olmalı. O zaman iyi diye nitelendireceğimiz şeyler ortaya çıkar. Ama hayır, ortalama bir hayat istiyorsak bu tarz sivrilikler veya aşırı küçüklükler e, objelerde, organlarda, uzuvlarda olmamalı. Çok uzun baş parmaktan ne anlamalıyız sorusuna gelince aşırı uzun baş parmak söylemiştik videomuzda. Şehadet parmağının birinci boğumunu şayet şöyle bir e, baş parmak çizeyim iki dakika. Evet. Eğer ki baş parmak burayı şu şekil geçerse demiştik. Aşırı uzun bir baş parmak yapısı diye söylemiştik. Ama genel itibariyle baş parmağın uzunluğu ve istenilen uzunluğu şehadet parmağının birinci boğumunun o ilk çizgisini geçmesidir. Burayı geçerse, yani buralarda yer alırsa bu iyi yöneticiler, hatta C E O'lar, ki yöneticiden kastım şudur, sadece insanın insanları yönetmesinden bahsetmiyorum. Kendi içinizdeki iradeyi kontrolden de bahsediyorum. Bu kişiler o noktada fiillerinde irade, fiillerinde kararlılık yer alacaktır. Kendi içindeki arzularını, yeme isteğini, uyku isteğini, mücadelesini bu şekilde verebilecektir. Ama kısa baş parmak bunlarda her zaman başarılı olamaz ama dışarıya olan etkiyi de verir. Baş parmağın uzunluğu aşırı uzun olması genelde çok iyi yöneticiler verir. Evet, ama e, bu aynı zamanda suç meyli olarak da bilinir. Hatta Abdülhamit Han'ın suçluların baş parmaklarını çektiği hala internette bulabilirsiniz. Yaptığı bir araştırma var. Planlı suç işleyenlerin baş parmağı aşırı uzunluktadır. Tabi her uzun baş parmağa sahip olan, her aşırı uzun baş parmağa sahip olan suçludur diyemeyiz. Diğer işaretlere bakmalıyız. Tıpkı Yemek yaparken yemeğin tek başına bir sebzeyle, bir malzemeyle yemek olmaması gibi. Yani öfkeli biri suç işleme meyili vardır ama suç işlemez. Sadece öfke tek başına suça yet- yetmez. Onun gibi düşünün. Yani tek bir işaretle hüküm verilmez ama baş parmağın aşırı uzunluğu e, çok istenilen bir şey değil. Şans üçgeni nasıl anlaşılır demişler. Şimdi arkadaşlar şans üçgeni dediği nedir? Birkaç tane ona benzer, yani o isimle bilinen işaret var. Ben iki tanesini hemen göstereyim. Birincisi şu akıl çizgimiz, bu hayat çizgimiz, bu da bizim sıhhat çizgimiz. Ee, burada oluşan üçgen mücadeleci yapıyı verir. Bu kişiler girdikleri mücadeleden galip çıkarlar genelde. O yüzden bu kişilerin sık sık e, yeni deneyimlere, yeni öğretilere açık olması, onları öğrenmeye çalışması tavsiye edilir. Çünkü bir şekilde oradan istediklerini alıp veya bir kısmını, hepsini olmasa da alıp çıkacaklardır, üstesinden geleceklerdir. Güzel bir işarettir bu üçgenin tamamlanması. Diğeri ise şans üçgeni dedikleri akıl çizgimiz, şu bizim kader çizgimiz, şu da sıhhat çizgimiz. Burada oluşan, hatta yazayım karışmasın, kader, akıl, sıhhat çizgimizin oluşturduğu üçgendir. Bu kişiler yenilikçi, yenilikçi insanlar. Bu üçgenin büyüklüğü nispetinde buradaki mana artacaktır. Bu üçgenin manası yenilikçidir iş hayatında ve bilim, sağlık, politika ve finans alanlarında çalışabilirler. Tabii bu mesleklerin uyumları olmalı. Mesela sağlık alanı, bunu gördük. Bizim için bir işarettir. Onun dışında burada bir şifacılık işareti olacak ki bu manayı desteklesin. Veya işte finans alanı için yüzün işte alın yapısı vesaire. Kader çizgisinin Neptün'den mi geliyor, Ay'dan mı geliyor, Bilek'ten mi geliyor, Mars'tan mı çıkıyor? Bunlara bakmak lazım. Destekleyecek diğer işaretler bilinirse daha kolay olur. Şans üçgeni diye bilinen iki üçgenimiz bu şekilde elde yer alıyor. Diğer bir soru, baş parmağın birinci ve ikinci boğumu arasındaki çizgilerden herhangi bir çıkarım yapılabilir mi? Evet, baş parmağın birinci ve ikinci boğumundaki çizgilerden farklı manalar çıkıyor. Örnek veriyorum, baş parmağın ikinci boğumu, şu kısım baş parmağın ikinci boğumu. Bu kısımda yer alan paralel çizgiler evlilikle ilgili, seyahatle ilgili doneler verir. Dikine çizgiler keza aile mutluluğuyla alakalı çizgilerdir. Birinci boğumunda farklı manalar içeren çizgiler var. Yine ilişkiyle alakalı. Onun dışında burada bizim daha önceki videolarımızda yer alan anka gözümüz var. Yani boğum arasını belirleyen çizginin formu dahi bir mana içeriyor burada. Anka gözü. Onun dışında burada meslekle ilgili doneler var. Burada yer alan çizgilerde. Yani baş parmağın birinci ve ikinci boğumu dahil, ki tüm parmaklar için geçerli ama baş parmak biraz daha önem arz ediyor. Her bir çizginin manası var. Bir sonraki videoda onu ayrıntılı anlatmaya çalışırız.
Derinlemesine, çünkü uzun bir konu ve tek başına değil daha çok destekler niteliktedir. Ee, özellikle evlilik konusunda sadece destek amaçlı bakılır. Tek başına oradan yargıya varmıyoruz. Jüpiter'den başlayan hayat çizgisi için ne diyebiliriz demiş. Çok güzel. Jüpiter başarıyı ifade ediyor biliyorsunuz. Hayat çizgisinin oradan çıkması hayatı erkenden planlamaya yönelik çalışmalar yapacağını gösterir kişinin. İstenilen bir işarettir. Genel itibariyle hayat çizgisi ne kadar yukarıdan başlar ve konumlanırsa, onu da satırdan değil satırdan göstereyim. Hayat çizgimiz bu şekil, biraz daha Mars alttan başlıyor ama şuradan başlarsa, biraz daha yukarıdan gelirse o zaman çok daha güzel bir başlangıç, çok daha erken bir hayata atılım söz konusu oluyor. Yükselen hayat çizgisinden yükselen çizgilerin Satürn'e gitmesi mal mülkle alakalı diyebilir miyiz? Güzel bir soru. Ahmet sormuş. Satürn dediği arkadaşlar orta parmağımız Satürn. Satürn'e gelen hayat çizgisinden yükselen çizgiler Satürn'e geliyorsa bu nedir diyor. Arkadaşlar buraya geliyorsa başarı demiştik. Güneş çizgisine geliyorsa sanatla, şöhretle ilgili. Serçe parmağı gelirse ticaretle, belagatle alakalı, sağlıkla alakalı veriler verir. Ama Satürn biraz e, sıkıntılı bir yerdir. Yani ihtiva ettiği mana evet sağduyudur bu parmağın. İhtiva ettiği, içerdiği mana e, mal mülktür evet. Ama hayat çizgisinden çıkan bu çizgiler buraya geliyorsa biraz o tarihlerde çekilecek sıkıntıları haber verir. Diğer her parmağa gitmesi iyidir. Satürn'e bir tek kader, kader çizgisi gitmeli. Onun dışında giden çizgiler biraz zorlukları ifade eder. Sağ elden mi analiz, sol elden mi analiz yapılır? Arkadaşlar iki ele de bakıyoruz. İki ele de bakmalıyız. Sol el bizim atalarımızdan gelen zihinsel mirasımızı ifade eder. Sağ el ise bu mirasın ne kadarını aktif ettik, ne kadarını kullandık, ne kadarını hayata geçirdik bunu gösterir. O yüzden evet bizim için geçerli olan sağ eldir ama kişinin zihinsel yapısını, miras kalan kendi ailesinden, atalarından gelen zihinsel yapıdan miras kalanları kullanabildi mi, ne kadarını kullandı, eksik mi geçirdi hayata yoksa e, tamamen değişik bir şekilde mi geçirdi? Değişik bir şekilde geçirdiyse ve olumlu manada bir yükselme varsa sağ elde, o zaman bu bize kişinin kararlılığıyla, iradesiyle, hayata bakış açısıyla ilgili de veriler verir. O yüzden iki ele de bakıyoruz. Lakin benim burada paylaştığım işaretleri ilk sağ elinizde arayın.
Sağ elde varsa yüzde seksen ihtimalle hayatınızda da vardır. yüzde yetmiş ihtimalle. Solda olup sağda olmama ihtimalleri, işte sağda olup solda olmama ihtimalleri de iki elde de var olması ihtimali evet düşük de olsa hayata geçme ihtimalini verir. Ama sağ el bizim için en temel bakacağımız eldir. İlerleyen, yani bu işin ilerleyen kısımlarında iki ele bakmak sizin için de gündeme gelir. Ama şu an buradaki paylaştığımız görseller, videolar sizin için sağ el ilk ayırt edici el olsun. Adacıkla ilgili, sembollerle ilgili soru var. Ada iyi olduğu bir yer yok. Ada hep duraklamak. İşte olduğu yere göre değişiyor ama işte çizgilere göre, yani üzerinde bulunduğu çizgiye göre değişir ama nerede olursa olsun ada istenilen bir işaret değil. Ümitsizliğe de kapılmayın. Yani elimizde ada var, ne yapacağız? Yani hayat devam ediyor, yapacak bir şey yok. Sıkıntı olur, depresyon olur. Hiçbir şey gökten zembille inmiyor. Kaynağına inmek lazım. Yani neden bu benim başıma geldi? Neden hastalanıyorum? Vesaire. Bunların ana temeline inmek gerek. O çözülürse ortaya çıkan neticede çözülecektir. Baş parmakla ilgili yaptığımız videoya bir yorum. İyi, hoş, güzel de ev hanımı modunda takılıyorum hala demiş. Ee, şöyle düşünün ki ben hiçbir zaman hafife almıyorum özellikle ev hanımlığını. Meslek olarak görmüyorlar. Büyük yanılsamadır. Mesai saati olmayan bir meslekten bahsediyoruz. Hani kutsallığı vesaire insanların artık zihnine girmiyor bu konu. Neden? Çünkü alelade adamların ağzında kutsi güzel kelimeler sürekli gezdiği zaman o kelime alelade adamdan çıktığı için o kelime de ulviliğini kaybediyor. Çünkü kötü bir yerden çıkıyor. Ama gerçekten farklı ifade edilirse farklı kelimelerle o alışılagelmiş olan e, kalıplar yıkılır. Ev hanımlığı bir meslektir. Ev hanımlığı özellikle mesaisi olmayan, yüksek çaba, gayret ve himmet gerektiren bir meslektir. Baş parmağınızın güçlülüğü nispetinde daha ziyade evde olması gereken tavırlar, olması gereken düzen, düzen, intizam kurulabilir. Yani hani yani baş parmağım iyi de ne bir yöneticiyim ne de bir şey. İnsanlığın en temel şirketi, oluşumu aile hayatıdır. Hem limiteddir hem anonim şirketidir evler. Hem öğretmenin eğitimin içinde olduğu, usta çırağın içinde olduğu, şefkatin, aklın içinde olduğu bir yerdir. Ne kadar evinizi doğru şenlendirir, doğru bir şekilde evdeki yemekten tutun iletişime kadar sağlarsan şartları yani. Hani başarı bekliyoruz ya evlatlarımızdan. Evdeki şartı ne kadar sağlarsanız o kadar istediğinizi alırsınız. Okula gönderiyorsunuz ama daha çok çocuklar sizde. Yani okulda kimsenin beynini açıp bir şey yüklemiyorlar. Atomu da parçalatmıyoruz. O yüzden ev çok önemli. Sizin de Elinizdeki ve yüzünüzdeki çizgilerin iyi olması ve sizin evde olmanız boşa harcanmış bir hayat olmuyor. Tam tersi büyük bir fırsat oluyor. İçinde bulunduğu durumu insan fark etmeli. Fark ettikten sonra gerekeni gerektiği şekilde yapmalı diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.